Vergi bilenler.
Vergi Bilenler ekibi olarak herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda mesken kira gelirlerimizi gerçek gider yöntemiyle beyan edeceğiz. Gerçek gider yöntemine göre kira geliri beyannamesi nasıl doldurulur? Gerçek gider olarak kullanabileceğiniz giderler nelerdir? Hazır beyan sistemi üzerinde bu giderleri nasıl gösterebiliriz? İşte bu ve buna benzer birçok soruya güncel özelgeler ışığında cevap vereceğiz. Gerçek gider yöntemi Gelir Vergisi Kanunu madde yetmiş dörtte yazan giderlerin belgelendirilmek ve beş yıl boyunca da bu belgeleri saklamak koşuluyla kullanabileceğimiz önemli bir yöntem. Götürü gider yöntemine göre biraz daha karışık. Ancak şartları sağlıyorsanız daha fazla gider tutarı kullanabileceğiniz için daha avantajlı bir gider yöntemi olabiliyor. Eğer siz götürü gider yöntemine göre beyanname vermek istiyorsanız götürü gider yöntemiyle kira geliri beyannamesi doldurma videomuzdan faydalanabilirsiniz.
İzleyeceğiniz videoyu faydalı bulursanız daha fazla kişiye ulaşabilmemiz açısından lütfen beğenmeyi unutmayın.
Hazır beyan sistemi üzerinden beyanname vermek için adres çubuğuna gib nokta gov nokta tr yazıyoruz. Buradan hızlı erişim bölümünden hazır beyan kutusuna, ardından açılan sayfada sağ üst tarafta sisteme giriş bölümüne tıklıyoruz. Hazır beyan sistemine giriş yapmak için üç alternatif yol mevcut. Biz e-devlet yöntemiyle giriş bölümüne tıklıyor ve sisteme giriş yapıyoruz. iki bin yirmi iki yılı Mart ayı içerisinde vereceğimiz beyanname iki bin yirmi bir yılı beyannamesi olduğu için iki bin yirmi bir beyanname doldur kutusuna tıklıyoruz. İşlem yapacağımız bölüme girdik. Artık gerçek gider yöntemine göre beyannamemizi adım adım doldurabiliriz. İletişim bilgileri bölümünde burada irtibat bilgileri doldurulmaya müsait bölüm, telefon numaramızı ve varsa e-posta adresimizi sisteme giriyoruz. Gayrimenkul türüne meskeni seçiyoruz. Kira geliri ait olduğu yıla iki bin yirmi bir yılı, elde edildiği süreye de on iki ay kira geliri elde ettiğimiz için on iki yazıyoruz. Hisse bölümünde ev tek kişiye ait olduğu için, yani yüzde yüz hisse sahibi olunduğu için yüz yazıyoruz. Sizin gayrimenkulünüz hisseli ise buraya hisse oranınızı yazmanız gerekiyor. Vergi değeri bölümü zorunlu bir alan değil. Ancak siz illaki yazmak istiyorsanız evinizin vergi değerini vergi dairesinden değil, evinizin bağlı olduğu belediyeden öğrenip yazabilirsiniz. Stopaja tabi bir gayrimenkulden kira geliri elde etmediğimiz için kesilen gelir vergisi bölümü de pasif, herhangi bir işlem yapamıyoruz. Adres gir bölümünde evin adresini yine net bir şekilde yazmamız gerekiyor.
Satır ekleden birden fazla gayrimenkulümüz varsa bunların her biri için ayrı satırlar açarak yazabiliyor. Satır silden ise hatalı olarak eklediğiniz satırları silebiliyoruz. Elde ettiğimiz kira gelirlerine herhangi bir stopaj kesintimiz olmadığı ve ayrıca ortaklı bir gayrimenkul de olmadığı için bu bölümleri boş geçiyoruz. Şimdi buraya kadar beyannamemizde elde ettiğimiz tüm gelirleri ve gayrimenkulleri yazmış olduk. Artık giderleri ve istisna bilgilerini doldurmaya geçebiliriz. Gider yöntemi olarak videomuzun konusunu oluşturan gerçek gider yöntemini seçiyoruz. Götür gider yöntemi seçildiğinde önceki videolarımızda da ifade ettiğimiz gibi iki yıl boyunca bu gider türünde kalmamız gerekiyor. Gerçek gider yöntemine göre daha kolay ve zahmetsiz olduğunu ve yüzde on beşlik bir gider tutarı olması nedeniyle de bu yöntemin bir dezavantajı olduğunu ifade etmiştik. Şimdi gerçek gideri seçelim ve bu giderler nelermiş bunları detaylı olarak inceleyelim. Gerçek gideri seçiyorsanız beş yıl boyunca bu giderlerinize ilişkin belgeleri bir kenarda saklamamız gerektiğini ifade ettik. Zira beş yıl olmasının sebebi vergi kanunları açısından beş yıllık sürenin zaman aşımı süresi olması. O halde gerçek gider kullanacaksam bu giderlere ait fatura, makbuz, poliçe gibi kanuni belgeleri saklamamız gerekiyor. Vergi dairemizin giderlerimize ilişkin belgelerimizi inceleme amacıyla talep edebileceğini tekrar hatırlatmakta fayda var. Aşağıdaki satırlar daha önceki yıllardaki videolarımızda da ifade ettiğimiz gibi Gelir Vergisi Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesinin basitleştirilmiş ve tek tek ifade edilmiş hali. Sistemin arka planında teknik bir altyapı var ve kanundan gelen bazı hukuki zorunlulukları otomatik olarak hesaplıyor. Dolayısıyla hazır beyan sistemi beyanname doldururken bizlere gerçekten büyük kolaylık sağlıyor. İlk gider satırı kiraya veren tarafından ödenen aydınlatma, ısıtma, su ve asansör giderleri. Yani yetmiş dörde bir. Bu giderler apartman ya da site yönetimine ödediğiniz aidatlar olarak da değerlendirilebilir. Kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkule ilişkin kiraya veren tarafından ödenen giderleri yazacağımız bölüm. Ayrıca kiracınız tarafından değil, bizzat sizin tarafınızdan ödenen giderleri buraya yazabiliyorsunuz. Tabii bu ödemeleri kanıtlamak için apartman gider makbuzlarını almaya ve bunları beş yıl boyunca saklamaya dikkat etmek lazım. Kiraya verilen malların idaresi için yapılan idare giderleri yani yetmiş dörde iki yine kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkule ilişkin olarak bu gayrimenkul idaresi ile ilgili ödenen giderleri girebileceğiniz bir bölüm. Örneğin apartman yönetimlerince ya da profesyonel yönetim şirketlerince kapıcı, güvenlik, teknik hizmet personeli gibi görevlere ödenmek üzere gayrimenkul sahiplerinden tahsil edilen aidatlar bu kapsamda değerlendiriliyor.
Yine kiracınız tarafından değil, bizzat sizin tarafınızdan, yani mal sahibi tarafından ödenen giderleri buraya yazabiliyoruz. Kiraya verilen mal ve haklara müteallik sigorta giderleri bölümü, kiraya verdiğiniz evinize ilişkin sigortaları yazabileceğiniz bir bölüm. Yine dikkat edin, oturduğunuz evin değil, kiraya verdiğiniz eve ait olan D A S K yani zorunlu deprem sigortası, hırsızlık sigortası, konut sigortası gibi farklı poliçe çeşitlerinin bedellerini buraya yazmanız mümkün. Kiraya verilen mal ve haklara ilişkin borç faizleri bölümü Gelir Vergisi Kanunu yetmiş dörde dörtte ifade edilmiş ve kira geliri elde ettiği evi kredi çekip alanlar için kullanılacak bir bölüm. Yine kendi oturduğunuz eve ait değil, kira geliri elde ettiğiniz eve ait kullanılan konut kredilerine ilişkin faiz tutarlarını bu satırda düşebiliyorsunuz. Genelde konut kredisinin ödemesine ilişkin ilk yıllarda faiz tutarları biliyorsunuz yüksek oluyor. Ee, diğer giderlere göre nispeten daha yüksek tutarda kullanılabilecek bir bölüm haline geliyor bu satır. Bu noktada biz şu an nasıl iki bin yirmi bir yılına ait kira gelirlerimizi beyan ediyor isek iki bin yirmi bir yılına isabet eden faiz giderlerini buraya yazmamız gerekiyor. Çok ama çok önemli bir bilgi. Dikkat edin buna. Kredi geri ödeme planında ödenecek faiz tutarlarının ay ay ve yıl yıl görebilmeniz mümkün. Ee, bu noktada bankadan bu geri ödeme planını alabilir ve detayları görüntüleyebilirsiniz. iki bin on üç yılında verilen bir özelgeye göre katılım bankasından kullanılan krediye ait kar payının kira geliri beyannamesinin gideri olarak düşülüp düşülemeyeceği hakkında verilen bir özelgede de yine kar payı adı altında yapılan ödemelerinde söz konusu yılda elde edilen kira geliri için verilecek yıllık gelir vergisi beyannamesinde indirim konusu yapılması mümkün olduğu ifade edilmiş. Yani kar payı ödemelerini de katılım bankalarından alınan gider olarak kullanmanız mümkün. Bu satırın yanında bir kutucuk var. Bu kutucuktaki detaylara bakalım. Gayrimenkul ile ilişkilendir bölümü önemli. Kredi çektiğimiz bankayı seçmemiz gerekiyor. Kredinin çekildiği yıl, ana para ve borç faizlerini girip bu bölüme tamam dediğimizde gerekli bilgiler sistem tarafından otomatik olarak bu satıra geliyor. Konut olarak kiraya verilen bir adet gayrimenkulün iktisap bedelinin yüzde beşi yani yetmiş dörde dört. Bu da yine e, yeni gayrimenkul, yeni ev alanlar için çok avantajlı, çok popüler bir satır. Kanun koyucu konut olarak kiraya verilen bir adet gayrimenkulün, bakın dikkat, konut olarak kiraya verilen diyor. Yani Eğer burası iş yeri olarak kullanılıyorsa bu gideri kullanmanız mümkün değil. Zaten yukarıda gelirlerinize ilişkin gayrimenkul türünü mesken değil de iş yeri olarak seçerseniz bu bölüm aktif hale dahi gelmiyor. Niye? Çünkü sistem bunu son derece düzgün bir şekilde kurgulamış ve bu detaylara yer veriyor. Şimdi devam edelim. Mesken olarak kira verilen bir adet gayrimenkulün iktisap yılından itibaren beş yıl süreyle iktisap bedelinin yüzde beşini gider olarak yazabiliyorsunuz. beş yıllık süreniz var ve iktisap bedelinizin yüzde beşini. Ancak bazı ayrıntılar önemli. İktisap yani edinim bedelinin yüzde beş tutarındaki bu indirim sadece ilgili gayrimenkule ait hasılata uygulanıyor denilmiş. Yani özetle diyelim ki altı yüz bin liraya yeni bir ev aldınız ve bu evi kiraya verdiniz. Evin yüzde beşi otuz bin lira. O halde siz sadece bu eve ilişkin olmak üzere elde ettiğiniz kira gelirinizden otuz bin lirayı düşebiliyorsunuz. Yine dikkat, iki evinizden kira geliri elde ediyorsanız sadece bu eve isabet eden gelir kadarlık kısmını sistem tarafından indirilebildiğini ifade edebiliriz. Diğer evin gelirinden düşmeniz mümkün değil. Sistem bunu ayrıştırıyor. Bakın şu kutudan gayrimenkul ile ilişkilendir diyoruz. İktisap yılımızı yazıyoruz. beş yıl boyunca kullanma imkanı olduğu için de geriye dönük bakın son beş yıl burada görünüyor. İktisap bedelini yazdım ve yüzde beşini yazdık. İktisap tarihini belirlemede esas olan ise tapudaki tescil tarihi, yine bu da önemli bir ayrıntı. Kiraya verilen mal ve haklar için ödenen vergi, resim, harç ve şerefiyeler ve benzeri, yani Gelir Vergisi Kanunu yetmiş dörde beş bölümüne bakalım. Kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkule kiraya veren tarafından ödenen emlak vergisi, yol ve asfalt katılım payı ve benzeri resim, vergi, harç ve şerefiyeler, bunlar da burada kullanabileceğiniz tutarlara örnek olarak gösterilebiliyor. Ancak çok önemli bir ayrıntı var. Lütfen dikkat. Çevre temizlik vergisinin mükellefi kiracılar olduğu için bu verginin gayri safi hasılattan indirimi mümkün değil. Kiraya verilen mal ve haklar için ayrılan amortismanlar bölümü de yetmiş dörde altı A olarak değerlendirilmiş. Vergi usulü kanuna göre binaların biliyorsunuz faydalı ömrü elli yıl. Dolayısıyla kiraya verdiğiniz evin amortisman oranı da yüzde iki olarak değerlendirilebiliyor ve yüzde ikisine giderleştirme şansınız oluyor. Burada binanın amortisman bedeli maliyet bedeli. Bu bedel de tapuda yer alan alış bedeli. Eğer alış bedeliniz tapuda yer almıyorsa, yani maliyet bedeli belli değilse bu durumda gayrimenkulün emlak vergisi değerini dikkate almanız gerekiyor. Bu bedeli de öğrenmek için kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkulün bulunduğu belediyeden bilgi alma şansınız var. İktisap bedeliniz örneğin altı yüz bin lira ise bunun yüzde ikisi olan on iki bin lirayı bu satıra yazabiliyorsunuz. Yandaki kutucuk yine detay yazmanıza olanak sağlıyor.
Bununla birlikte uygulamada gayrimenkulü iktisap yani edinim tarihi eski olan evlere bakacak olursak bu edinim tarihleri tabii günümüz bedellerinin çok çok altında kalabiliyor. Dolayısıyla hesaplanacak gider olarak kullanabileceğiniz tutarlar da haliyle çok düşük kalabiliyor. Yani şimdi ne dedik? Faydalı ömrü elli yıl dedik. yirmi yıl önce alınan bir gayrimenkulün edinim bedeli tapuda hani eski parayla on milyar lira. Yani bugünün parasıyla on bin lira ya da yirmi bin lira neyse. İşte bu tutarın yüzde ikisi bakacak olursak hani iki yüz lira, dört yüz lira gibi rakamlar oluyor. Hani çok sembolik değerler haline dönüşüyor. Dolayısıyla bu şekilde amortisman başlığı altında gider olarak kullandığımız tutarlar da çok düşük rakamlar haline gelebiliyor. Ancak evini yeni alan e, ve bu evden kira geliri elde edenler için hani gerek yüzde beşlik indirim gerekse bu amortisman olarak ifade edilen bölümler e, önemli bir avantaj sağlayabiliyor. Bu bölüm ile ilgili çok önemli bir noktaya da dikkat etmek lazım. Diyelim ki kira geliri elde ettiğimiz eve doğalgaz tesisatı, kombi, şofben, aspiratör, çelik kapı ya da pencerelerin değişimi ya da cam balkon yapımı gibi bir takım giderler yaptık. İşte bunları doğrudan gider olarak yazmamız ne yazık ki mümkün değil. Kanun koyucu bunları gayrimenkulün değerini arttırıcı bir harcama olarak değerlendiriyor ve bu harcamaları evinizin değerine eklememiz gerekiyor. Evimizin değerine ekledikten sonra da bu toplam bedel üzerinden amortisman ayrılması gerektiği ifade ediliyor. Şimdi ne demeye çalıştık onu anlatalım. Yani yüz bin liralık bir eve on bin liralık cam balkon yaptırdıysak on bin lirayı doğrudan giderleştiremiyoruz. Yani buraya direkt on bin lira yazabileceğiniz bir satır yok. Bunu evin maliyetine eklememiz gerekiyor. Evin maliyetini yüz bin artı on bin yani yüz on bin lira olarak artırmamız gerekiyor. Ve bunun yüzde ikisini gider olarak kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla yani amortisman içerisinde tüketilebilecek bir rakam haline dönüşüyor bu tarz giderler. Bir de ısı yalıtımı, dış cephe kaplaması yaptıranlarla alakalı özel bir durum var. Onu da alt satırda açıklayalım. Kiraya verilen tarafından yapılan ve gayrimenkulün iktisadi değerini artırıcı niteliği olan ısı yalıtımı ve enerji tasarrufu sağlamaya yönelik harcamalar, yani yetmiş dördüncü maddenin altı B fıkrasına göre bu harcamalara örnek olarak kira geliri elde ettiğimiz evimizin, apartmanımızın dış cephesine ısı yalıtımının yapılması. Bu masraflar için ödediğimiz tutarları doğrudan gider olarak yazmamız mümkün. Eğer ödediğimiz tutarlar iki bin yirmi bir yılı için fatura düzenleme sınırı olan bin beş yüz liradan az ise, örneğin bin dört yüz elli lira ise bu satıra tamamını yazıp doğrudan giderleştirmek mümkün. Ama eğer bin beş yüz liradan fazla ise, yani fatura düzenleme sınırının üzerinde ise İster bu satıra yazıp doğrudan gider yazabiliyoruz. İstersek de bir üst satıra yazarak evin değerini artırıcı bir harcama şeklinde değerlendirmesini sağlamak suretiyle amortismana tabi tutabiliyorsunuz. Tercih sizin. Yani toplu olarak burada yazmak sanki biraz daha avantajlı gibi görünüyor. Bir alt satırda kiraya verenin yaptığı onarım giderleri, yani yetmiş dörde yedinci bent var. Burada da kiraya verenin yaptığı onarım giderleri kullanılabiliyor. Burada onarımdan amaç kırılan, dökülen, eskiyen, yıkılan kısımların tamir veya yeniden yapılması. Binaların normal bakım ve onarım giderleri dışında gayrimenkulü genişletmek, ilave yapmak veya işte evin değerini arttırmak amacıyla yapılan giderler buraya yazılamıyor. Bunlar nasıl oluyor? Maliyete ekleniyor ve amortisman yoluyla indirim konusu yapılabiliyor. Bu satırda yazılabilecekler örnek olarak işte badana, boya, işte bacanın onarılması, bahçe bakımı, çatı tamiri, çatlayan veya dökülen bir duvarın işte onarımı, sıva yapılması her neyse bu bent kapsamında gider olarak kullanılabiliyor. Ama şimdi diyelim ki siz salonu genişletmek için bir odaya duvarı kırdırdınız, yıktırdınız veya işte camlara demir parmaklık takıldı ya da yer döşemeleri değişti. Evin mutfak dolabını yenilediniz. Kiraya verdiğiniz eve ankastre fırın, ocak taktırdınız. İşte bu ve buna benzer işlemler evin iktisadi değerini artıracağı için amortismana eklenecek. Yani üstteki satıra yazılacak. Dolayısıyla doğrudan tek seferde bütün tüm bu masraflar gider olarak kullanılamayacaktır. Yine buna dikkat etmek lazım. Bir alt satıra bakalım. Kiraya verilen mal ve haklara ait bakım ve idame giderleri, yani yetmiş dörde sekiz. Mal ve hakların aşınma, yıpranma ve bozulmalarını önlemek amacıyla yapılan giderler bakım ve idame giderleri olarak değerlendiriliyor. Örnek olarak kira geliri elde ettiğimiz evin kombisine yıllık bakım yaptırıp bir ödeme yaptık. Bu bölüme yazmak gerekiyor. Bunu kim yapıyor ödemeyi? Ödemeyi biz yapıyoruz. Hangi eve bir bakım yaptırıyoruz? Hangi evin kombisine kira geliri elde ettiğimiz? Bakın gider satırları aslında hep aynı cümleyle başlıyor. Kiraya verilen mal ve haklara ait deniyor. Yani fiilen sizin oturduğunuz evlerin değil, kiraya verilen mal ve haklara ait. Yani kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkullere ait giderlere düşme şansınız oluyor. yetmiş dörde dokuza baktığımızda kiraladıkları mal ve hakları kiraya verenlerin ödedikleri kiralar. Yani bununla alakalı diyelim ki bir ev kiraladınız ancak kiraladığınız evde oturmadınız ve bu evi de gittiniz başka birine kiraya verdiniz. Bu durumda gayrimenkul fiilen size ait değil ama kira geliri elde ettiğiniz ve aynı zamanda mal sahibine kira ödemesi yapıyoruz. İşte bu durumda kira ödemelerimizi buraya yazmamız mümkün. Yine yanındaki kutucukta detayları yazmamıza olanak sağlıyor. Çok sık kullanılan bölüm olduğunu düşünmüyoruz açıkçası.
Sahip bulundukları konutları kiraya verenlerin oturdukları konut kira bedeli satırı da yine bize yorumlarda çok sık sorulan bir bölüm. Aslında en popüler bölümlerden biri de bu bölüm. Bir kira geliriniz var ama aynı zamanda siz de kirada oturuyorsunuz. İşte bu bölüm sizinle ilgili. Sadece başlığa dikkat edecek olursak, konutlarını kiraya verenlerin faydalanabileceği bir bölüm, yani iş yeri kira geliri elde ediyorsanız bu satırı zaten kullanamıyorsunuz. Ayrıca bir de kiraya verenlerin kira ile oturdukları konutun kira bedeli ifadesi yer aldığı için dikkat etmek lazım. Verilen bir özelgede örneğin çocuğunuz için kiraladığınız bir evin kira giderini buraya yazmanız mümkün değil. Çocuk şehir dışında okuyor diyelim ki, onu bir ev kiraladınız. Bir kendisi kirada oturuyor. Bu kira giderini düşebilir miyim? Hayır, düşemezsiniz. İlgili özelge bunu ifade ediyor. Ya da başka bir özelgede ekseriyetle yaşlı mükelleflerin beyannamelerinde işte kendilerinin huzur evinde, yaşlı bakım evinde kalması veya otelde kalması ve buna benzer yerlerde bir ödeme yapılması halinde, bu şekilde buralarda oturulması, ikamet edilmesi halinde bunlara ödenen bedellerinde indirim konusu yapılmasının mümkün olmadığı ifade edilmiş. Yine verilen bir özelgede. Bu özelgelerin referans linklerine de açıklamalar bölümünde ulaşabileceksiniz. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Yandaki kutucuğa tıklıyoruz. Ayrıntılı tablo, tabloya bilgileri girmeye başlıyoruz. Kira ödemesi yapılan konutun niteliği soruluyor. Burada işte özel mülk, kamu lojman, üniversite lojmanı gibi başlıklar var. Buradan bize uygun olanı seçiyoruz. Ev veya lojman sahibinin kimlik numarası ya da vergi kimlik numarasını bilemeyebilirsiniz. O sebeple doldurması zorunlu bir alan değil. Ancak mal sahibinin adı, soyadı ve E A ünvanı doldurması zorunlu alan. Boş geçmeniz mümkün değil. iki bin yirmi bir yılı içerisinde hangi tarih aralığında kira ödemesine başladığınızı ve bitirdiğinizi yazıyorsunuz. Örneğin bir Nisan'dan taşındınız. Buraya bir Nisan ne zaman otuz bir Aralık'a kadar kaldıysanız otuz bir Aralık arasını seçebiliyorsunuz. Kutucuğun yanında oturduğunuz konuta ödediğiniz kira tutarlarını da yazıyorsunuz. Adresiniz zaten Merlin sistemine otomatik olarak geliyor. Yine ince bir ayrıntı daha var. O da yurt dışında oturanlarla ilgili aslında. Yurt dışında kirada oturanlar bu satır kapsamında ödedikleri kiraları düşemiyorlar. Yine buraya dikkat edelim. Şimdi bu saydığımız giderlerin aslında indirilmeleri için hukuki bir sıralama var. Bir de burada gider fazlalığı diye bir kavram var. Onu da kabaca şöyle söyleyelim, şöyle açıklamaya çalışalım. Gerçek gider yöntemi seçildiğinde sistem kanundan gelen hukuki zorunluluklardan dolayı önce bazı giderleri gider havuzuna ekliyor. Daha sonra diğer giderleri o havuzdan eklemeye başlıyor.
Bazı giderler bir sonraki döneme zarar olarak yansıyabiliyorken bazıları yansıyamıyor. Hazır beyan sistemiyle seçilen giderler hukuki özellikleri dikkate alınarak sisteme yansıyor. Yine arka planda bizim görmediğimiz bu kurguyu yapan mühendis ve uzmanlara vergi bilenler ekibi olarak teşekkür ediyoruz. Sözün özü şu. Siz gider ve gelir bilgilerinizi burada ifade edildiği gibi doldurun yeter. Bilgilerinizi sisteme doğru ve eksiksiz bir şekilde girmeniz halinde hesaplamanın hatalı olması mümkün değil. Beklediğiniz tutardan farklı bir sonuç ortaya çıkıyorsa bilin ki hukuki bazı sebeplerden dolayı hesaplanan tutar değişiyor. Yıllardır bu sistemi güvenle kullanıyoruz ve bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Son satır sözleşmeye, kanuna veya ilama istinaden ödenen zarar ve tazminatlar. Bu bölüm için de kiraya verdiğiniz gayrimenkul ile ilgili olarak sözleşmeden kaynaklı bir tazminat ve benzeri ödeme yaptıysanız bu tutarı da gider olarak yazmanıza olanak sağlıyor. Evet, bunları sisteme doğru ve eksiksiz bir şekilde girdikten sonra ne dedik? Sistem hesaplamayı otomatik yapıyor. Siz gelirinizden nasıl istisnayı düşüp kalan tutar üzerine hesaplama yapıyorsanız giderler için de aynı mantık geçerli. Formül şu. İndirilebilecek giderler eşittir toplam gider çarpı vergiye tabi hasılat, yani istisna düştükten sonraki hasılat bölü toplam hasılat, yani istisna düşmeden önceki hasılat. Özetle giderler ile bir orantı yöntemi yapılıyor ve istisnaya isabet eden tutar düştükten sonraki gider otomatik olarak hesaplanıyor. Yani bir hata yok, devam edelim. İstisnayı ekledik. İstisnayı kullanmamıza bir engel yoksa buraya istisna ekliyoruz. Devam ediyoruz. üç B, C ve D bizimle ilgili değil. beş gelirden yapılacak indirimlere ilişkin olarak da önceki videolarda kabaca bir açıklama yapmıştık. Bu bölüm için beyannamede indirim konusu yapabileceğimiz herhangi bir harcama yok. Buraya da boş geçiyoruz. Vergi hesaplama bölümünde üzerinden vergi hesaplanacak vergi matrahınızı Gelir Vergisi Kanunu yüz üçüncü maddedeki gelir dilimlerine göre yine otomatik olarak hesaplanan gelir vergimizi, ödenecek vergimizi ve damga vergimizi görüyoruz. Bu noktadan sonra beyannameyi onaylamaya geç diyerek beyanname doldurma işlemlerini tamamlamış oluyoruz. Bize destek olmak ve yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımıza gösterdiğiniz ilgi ve güzel yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bir sonraki video yine yorumlarda çok ama çok talep geldiği için ücret gelirlerinin beyanı hakkında olacak. Bu yılda Gelir İdaresi Başkanlığı mükellef hizmetlerinin hazırlamış olduğu rehberler çok kapsamlı ve gerçekten anlaşılır bilgiler içeriyor. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Mesken ve işyeri kiralarının beyanı ile ilgili daha detaylı bilgiye ulaşmak için Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi kaynakları olan mükellef hizmetleri yayınlarından faydalanabilirsiniz. Aşağıda video açıklamaları bölümünde bu resmi kaynakların bağlantı linklerine ulaşabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vergi bilenler.